Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Hayat Kurtaran Cümle Kalıpları video serimizin 16. bölümünü göreceğiz. 32 tane cümle yapısı hazırladım sizler için. Cümle içinde geçen gramatik kurallarını, kelimelerin anlamları, isimlerin artikellerini hepsini sizlere aktarıyor olacağım. Neden hayat kurtaran cümle kalıpları diyoruz? Çünkü günlük hayatta çok sık kullanılan ya da kullanmaya ihtiyaç duyabileceğimiz, çevremizden duyabileceğimiz kalıp cümleleri sizler için hazırlıyorum. Sizlerden ricam bu gibi videoları beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olup lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü topluluk sekmesinde her gün sizlere düzenli ipuçları, cümleler ve farklı bilgiler aktarıyorum. Evet, ekrandaki ilk cümleyle başlayalım. Das kann ich selbst entscheiden. Das kann ich selbst entscheiden. Buna kendim karar verebilirim anlamına geliyor. Entscheiden karar vermek anlamına gelir. Selbst de kendim anlamında. Anstatt des Kuchens habe ich Obst gegessen. Anstatt des Kuchens habe ich Obst gegessen. Pasta yerine meyve yedim. Burada anstatt kelimesi bizim için önemli. Yerine anlamına geliyor. Bir şeyin ya da birinin yerine başka bir şeyi ya da başka bir kişiyi tercih etmek, onu belirtmek için kullanılıyor. Burada ne diyoruz? Kuchen yani kek ya da pasta anlamına gelir. Onun yerine meyve yedim anlamına geliyor cümlemiz. Peki burada des ve Kuchens görüyoruz. Neden? Çünkü anstatt genitif alır. Der des'e dönüşür, Kuchen da sonuna s harfi alır. Soll ich meinen Namen in Großbuchstaben schreiben? Soll ich meinen Namen in Großbuchstaben schreiben? Adımı büyük harflerle mi yazmalıyım? Burada bir soru soruyoruz. Großbuchstaben büyük harfler anlamına geliyor. Das geht auf mich. Das geht auf mich. Bu benden, bu benden olsun gibi bir anlama gelir. Yakın çevremize kullanabiliriz. Wir möchten wissen, was du gerade machst. Wir möchten wissen, was du gerade machst. Şu anda ne yaptığını bilmek istiyoruz. Wissen, bilmek. Ich fahre jeden Tag mit dem Bus zur Schule. Ben her gün okula otobüsle giderim. Zur'ı kullanmamızın nedeni zur edatı her zaman datif çeker. Schule okul kelimesinin artikeli die'dir. Datif de d'ye dönüşür. İstersek burada artikeli die olan örneğin Arbeit diyebiliriz. Ich fahre jeden Tag mit dem Bus zur Arbeit. Her gün okula, her gün işe otobüsle gidiyorum olur. Wenn ich Probleme habe, kann ich immer mit meinen Eltern darüber reden. Wenn ich Probleme habe, kann ich immer mit meinen Eltern darüber reden. Sorunlarım olduğunda her zaman ailemle bu konuda konuşabilirim. Wenn yan cümle bağlacıdır. Cümlenin ortasında da cümlenin başında da olabilir.
Burada aynı zamanda darüber'ı görüyoruz. Burada da kelimesinin yanına über gelmiş. Yani da ve bir prepozisyon edat birleşmiş. Bu konuda, bunun üzerine gibi anlamlara gelir. Ve bununla ilgili darüber, darauf gibi çok farklı kullanılan kalıplar bulunur. Können Sie mir helfen, dieses Formular auszufüllen? Können Sie mir helfen, dieses Formular auszufüllen? Bu formu doldurmama yardım edebilir misiniz? Das Formular, form demektir. Ausfüllen de doldurmak anlamına gelir. Burada auszufüllen olarak kullandık. Araya zu'yu kullanmış olduk. Zu plus infinitif şeklinde cümlemizi oluşturduk. Ich stehe an der Schlange. Ich stehe an der Schlange, kuyrukta bekliyorum, sırada bekliyorum anlamına gelir. Aslında Schlange yılan demektir ama cümlemizin anlamı bu şekilde. Die E-Mail wurde noch nicht beantwortet. Die E-Mail wurde noch nicht beantwortet. E-posta yani e-mail henüz yanıtlanmadı. Burada würde'ye bakalım. Werden. Nerede biz werden'i ilk tanıyoruz? Futur 1'da yani gelecek zamanda tanıyoruz. Werden'in Präteritum hali würde'dir. Bu cümlenin bir özelliği de pasif yapıda bir cümledir. Pasif cümleler neydi? Cümlede fiilin belirttiği işi yapan özne yoktur. Burada mailleri henüz yanıtlamadı diyor ama kimin yanıtladığı belli mi? Değil. İşte bu nedenle bu pasif yapıdır. Wo finde ich die Umkleidekabine? Wo finde ich die Umkleidekabine? Soyunma odasını nerede bulabilirim? Die Umkleidekabine soyunma odası anlamına gelir. Weil es gestern geregnet hat, bleiben wir den ganzen Tag zu Hause. Weil es gestern geregnet hat, bleiben wir den ganzen Tag zu Hause. Dün yağmur yağdığı için bütün gün evde geçirdik. Bütün gün evde kaldık anlamına geliyor. Weil yan cümle bağlacı cümlenin başında da sonunda da bulunabilen, daha doğrusu son demeyelim yanlış olur. Cümlenin başında ya da cümlenin ortasında bulunur. Yani virgülden sonra da yazılabiliyordu. Diğer yapımızı also ile kuruyoruz. Also, wir müssen uns gut auf die Prüfung vorbereiten. Also, wir müssen uns gut auf die Prüfung vorbereiten. O halde sınava iyi hazırlanmamız gerekiyor. İyi hazırlanmak zorundayız anlamına geliyor. Cümle aslında hızlı bir şekilde okuyalım. Also, wir müssen uns gut auf die Prüfung vorbereiten. Vorbereiten, önceden hazırlık yapmak anlamına gelir. Also kelimesi de Almanlar çok kullanır. Farklı şekilde anlamlara gelir. O halde, demek ki, yani gibi.
Evet, diğer cümlemizde de çok güzel. Seni görmek ne güzel diyeceğiz. Wie schön dich zu sehen. Wie schön dich zu sehen. Seni görmek ne güzel. Nachdem wir das Auto geparkt hatten, gingen wir ins Kino. Nachdem wir das Auto geparkt hatten, gingen wir ins Kino. Arabayı park ettikten sonra sinemaya gittik. Nachdem, dikten dıktan sonra anlamına gelir. Nachdem'li cümleye dikkat edelim. Geparkt hatten diyoruz. Buradaki cümle Plusquamperfekt yapıdadır. Hatten'ı görüyoruz. Haben'ın perfekt hali. Aynı zamanda parken fiilini burada perfekt yani dili geçmiş zaman olarak görüyoruz. İkinci cümlede gingen'le başladı. Bu da Präteritum yapısında bir cümledir. Bevor sie nach Deutschland reiste, lernte sie 6 Monate lang Deutsch. Aslında burada Monate lang ayrı yazmışım. Kusura bakmayın, birleşik olacak. Aylarca anlamına gelir. Tekrar okuyalım. Bevor sie nach Deutschland reiste, lernte sie 6 Monate lang Deutsch. Almanya'ya seyahat etmeden önce 6 ay Almanca öğrendi. Aslında 6 ay Almanca ya da 6 ay süresince, 6 ay boyunca anlamına geliyor cümlemiz. Burada bevore'yu görüyoruz. Bevor, madan meden önce anlamına geliyordu. Bir yan cümle bağlacıydı. Bu nedenle de fiil sonda ve özneye göre çekimli halde yazılması gerekiyor. Diğer cümleler artık bizim tanıdığımız cümle yapıları. Çoğunu zaten A1'den itibaren tanıyoruz. Ve monatelang'ı da gördük. Monatelang ne dedik? Aylarca. Yani bir ay boyunca gibi bir anlam cümleye katmış oluyor. Ach so. Ach so. Aa, öyle mi? Anlıyorum, anladım anlamına gelir. Max beginnt seinen Tag mit einer Kaffee. Max beginnt seinen Tag mit einer Kaffee. Max güne bir kahveyle başlıyor anlamına geliyor. Neden seinen kullandık? İyelik zamiri. Çünkü Max bir erkek olduğu için erkek kişisinin seinen şeklinde yazdık. Aslında sein'dir. Seinen olmasının nedeni de Tag kelimesinin artikelinin D olması. Er hatte monatelang kein Handy. İşte burada monatelang doğru yazılmış. Çünkü birleşik olması gerekiyor. Monat kelimesini tanıyoruz. Ay demekken araya bir e kaynaştırma harfi getirip lang ekini ekliyoruz. Bu anlamda da süreklilik veya zaman aralığını belirtmiş oluyoruz. İsterseniz siz oraya tagelang derseniz günlerce olur. Wochenlang haftalarca olur. Bu şekilde farklı cümleler kullanabilirsiniz. Schließlich hat er sich entschuldigt. Schließlich hat er sich entschuldigt. Sonunda özür diledi. Sich entschuldigen özür dilemek anlamına gelir. Sich olduğuna göre refleksif bir yapıdadır. Schließlich de sonunda anlamına geliyor.
Mein Freund hat mir bei Umzug geholfen. Mein Freund hat mir beim Umzug geholfen. Arkadaşım taşınmama yardım etti anlamına geliyor. Burada helfen fiili var. Helfen'i geholfen olarak görüyoruz. Perfekt halde yazdık. Mein Freund de erkek arkadaş anlamına gelir. Umzug da taşınmak anlamına gelir. Das Essen hat mir nicht geschmeckt. Das Essen hat mir nicht geschmeckt. Yemeği beğenmedim. Schmecken fiili bir şeyin tadına bakmak anlamına gelirken burada yani yemeğin tadına bakıp beğenmediğini anlatmış oluyor. Nicht'le de olumsuz yaptık. Hast du eine Idee, was ich heute kochen kann? Hast du eine Idee, was ich heute kochen kann? Biz kadınların çok düşündüğü, özellikle anneyseniz, evliyseniz bugün ne pişireceğim çok düşünürsünüz. Bugün ne pişireceğime dair bir fikrin var mı diye kişiye sorduk. Kochen pişirmek demek. Hast du eine Idee de bir fikrin var mı anlamına geliyor. Ich interessiere mich für Musik. Devam ediyoruz. İstersek yan cümleyle de bağlarız ama iki cümleyi de yan yana yazabilirsiniz. Dafür habe ich einen Kurs besucht. Ich interessiere mich für Musik. Dafür habe ich einen Kurs besucht. Müziğe ilgi duyuyorum. Bu yüzden bir kursa katıldım anlamında cümlemizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Dafür cümlelerde çok farklı şekillerde kullanılır. Biraz önce de farklı bir yapıda görmüştük. Da'nın yanına işte gördüğünüz gibi bir edat aktarıyoruz. Dafür'ün çok farklı kullanım alanları var. Bir şeye ilgi duymak, bir şeyin amacını, nedenini belirtmek. İşte de burada dafür habe ich einen Kurs besucht derken işte bu yüzden, bunun için, bu nedenle gibi bir anlam kattı. Kursu neden ziyaret ediyoruz? Çünkü müziğe karşı ilgi duyduğumuz için. Burada da interessieren fiilini görüyoruz. Biliyorsunuz refleksif alır, bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Sich interessieren refleksif alır ve bir şeye ilgi duymak anlamına gelir. Ich lerne Deutsch, damit ich in Deutschland studieren kann. Ich lerne Deutsch, damit ich in Deutschland studieren kann. Almanca öğreniyorum, böylece Almanya'da okuyabileyim. Ya da Almanca öğreniyorum, böylece Almanca öğreniyorum, Almanya'da okumak için de diyebiliriz. Damit cümleleri çünkü amaç belirten, neden belirten cümlelerdir ve damit de cümle içinde farklı şekillerde kullanılır. Burada yan cümle bağlacı olarak kullanıldı. Cümlemizdeki fiili en sona attık ve özneye göre çekimli halde. Burada böylece anlamını kattık ama bununla, bunun sayesinde ya da sın sin diye de anlamları farklı şekilde cümlelerde görebilirsiniz damit cümlelerinde.
Was meinst du damit? Was meinst du damit? Bununla ne demek istiyorsun ya da bununla ne kastediyorsun anlamına gelir. Biraz önce gördüğünüz gibi bağlaç olarak kullandık. Yan cümle bağlacı olarak kullandık. Fiili sona yazdık. Ama burada da baktığımız zaman bir araç ya da bir nesneyle bununla amacını katmak için cümlemizde bu şekilde kullanımını gerçekleştirdik. Güzel bir cümledir. Was meinst du damit? Bunu ne demek istiyorsun? Ne kastediyorsun? Wegen des Staus kam ich zu spät zur Arbeit. Wegen des Staus kam ich zu spät zur Arbeit. Evet, bugün bu videonun sanırım 6. 7. kez çekiyorum. Çünkü her defasında bir dilim dönmedi, yanlış izah ettim ya da tam kaydettim, bir yanlışımı gördüm. Ama sanırım bir 6 cümle sonra videoyu tamamlayacağım. Çok fazla konuşunca da dilimde sürçmeler oluyor, kusura bakmayın. Wegen des Staus kam ich zu spät zur Arbeit. Trafik sıkışıklığı yüzünden işe geç kaldım. Kam diyoruz çünkü kommen fiilinin Präteritum hali. Stau trafik demektir. Ne demiştik? Artikelimiz der ya da das'sa genitifte des olur ve ismin sonuna s harfi eklenir. Trafik sıkışıklığı yüzünden demek için bu şekilde cümlemizi genitif yani isim tamlaması, ismin in hali yaptık. Wir werden eine Weile zu Hause bleiben. Biz bir süre evde kalacağız anlamına geliyor. Wir werden eine Weile zu Hause bleiben. Bir süre evde kalacağız anlamına geliyor cümlemiz. Weile burada bir süre anlamına geliyor. Daha doğrusu eine Weile şeklinde cümlemizi kullandık. Ich muss irgendwie mehr Zeit finden. Ich muss irgendwie mehr Zeit finden. Bir şekilde daha fazla zaman bulmam gerekiyor. Zaman bulmak zorundayım anlamına geliyor. Irgendwie kelimesi çok kullanılır. Bir şekilde anlamını cümlemize katmış oldu. Wo kann ich ummelden? Wo kann ich ummelden? Nerede adres değişikliği yaptırabilirim anlamına geliyor cümlem ya da yapabilirim. Ummelden kelimesi adres değişikliği anlamına gelir ve bu şekilde yazımını gördük. Darf ich bitte vorbeigehen? Darf ich bitte vorbeigehen? Lütfen geçebilir miyim anlamına gelir. Örneğin yolda iki kişi konuşuyor ve siz iki kişinin yanından geçeceksiniz. Bu çok oluyor. Örneğin iki kişi yolda bisikletle birbirine görüyor, durup bisikletleriyle geçiyorlar kenara ve siz onların yanından geçeceksiniz. Sizi görmüyorlar. O zaman Darf ich bitte vorbeigehen? Lütfen geçebilir miyim anlamına gelen bir cümle kullanabilirsiniz. Ve son cümlemiz Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Sizin için ne yapabilirim? Tun yapmak anlamına gelir. Bunu daha çok mağazalarda duyabilirsiniz. Çok sorarlar. Sizin için ne yapabilirim? Was kann ich für Sie tun? Evet, bununla beraber Almanca hayat kurtaran cümle yapıları serimizde 16. bölümü tamamlamış olduk. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden her zaman rica ettiğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduysa lütfen videoyu beğenip küçük bir emoji, bir kalp bile yaparsanız en azından videodan faydalanmış olduğunuzu anlıyorum. Sorularınız, görüşleriniz, eleştirileriniz varsa onları da her zaman yazabilirsiniz. Mutlaka herkese bazen biraz geç de olsa dönüş yapıyorum. Evet, 16. bölümümüzü bitirdik. İnşallah ileriki zamanlarda da istediğiniz takdirde 17. bölümü sizlerle paylaşmak isterim. Buraya kadar tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.